Selamünaleyküm herkese. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler olsun. Ben şimdi kaç gündür yoğun bir şekilde kıyma makinesi tamir ediyoruz. Yani günde 3 veya 4 taneyi buluyor kıyma makinesi tamirimiz. Yani yükseldi bayağı bugünlerde. Kurbandan dolayı, yani kurban bittiği için. Bununla ilgili yani neden arıza çıkarıyor kıyma makinesi? Kıyma makinesinin arıza çıkarma sebepleri nelerdir? Bunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, bu kıyma makinesinin olma sebebi, yani arızasının çıkma sebebi bu 3-4 günlük şeyde çok gördüm bunu. 3-4 günlük gelen makinalarda atölyeye çok aşırı fazla bir makina geldi. Bunların hepsinin şanzımanlarında su çıktı. Yani makinanın boğazı var. İçine koyuyoruz işte, top var, helezon var. Helezonu attığımız, yani eti attığımız yerden insanlar akşam olduğu zaman sıcak suyla o boğazı yıkıyorlar. O boğaz yıkandığı zaman, hele de sıcak su olduğu zaman, çünkü şanzımanla, yani o yağın çalıştığı, karıştığı şanzımanla eti koyduğumuz, eti attığımız kovan arasında incecik bir keçe var. Yani kimisi 63-85-10 oluyor, kimisi 65-85-10 oluyor. Keçe var. Bu keçe ne keçesi? Bu keçe yağ keçesi. Yani şanzımandaki yağı ete karıştırmamak için, yani boğaza vermemek için şanzımanın arasında bulunan, boğazla şanzımanın arasında bulunan bir keçe. Yani 10 kalınlığında, ya 10 milim, 10 milim 1 santim yapıyor. 10 milim kalınlığında plastik bir keçe. Bu keçe zamanla deforme oluyor. Eti koyduğunuz yerden motor yağı çıkmaya başlıyor. Yani helezonun döndüğü yerden motor yağı kaçırmaya başlıyor. Hatta şimdi bir tanesini teslim ettim. Geri dönüyorum. Tamir ettik.
Teslim ettim. Geri dönüyorum. Onunla ilgili biraz konuşmak istedim. Şimdi bu keçe nasıl patlar? Neden patlar? Patlama sebepleri nelerdir? Ve nasıl değişir? Adam geçen <laughs> sağ olsun YouTube'dan beni izlemiş. Karaman'dan aradı. Dedi abi dedi değiştiremiyorum. Burada tamirci de yok dedi. Gelme şansın yok. Gönderme şansım yok. Dedim ki arayan müşteri Karaman'dan aradı. Bir tane doğuda bir komutanımız aradı. Astsubaydı herhalde. O da tamir için aradı beni, görüntülü konuştuk falan. O da YouTube'dan izlemiş. Böyle YouTube'dan izliyorlar. Ben söylüyorum zaten YouTube'dan beni izleyip de hani buraya ulaşması zor insanlara hani elinizden geliyorsa görüntülü arayın. İşim de yoksa o anda müsaitsem ben size tarif ederim diye. Yani yardımcı oluruz. Yani böyle adam mağdur olmuş, işte değiştiremiyor, edemiyor. Arıyor görüntülü, abi şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın derken hani bir yarım saat 45 dakikada adama yardımcı oluyorum. Yani para pul için değil, insanların işi görülmesi için söylüyorum. Sağdan soldan arıyorlar. Türkiye'nin her yerinden arıyorlar sağ olsunlar. Bu keçe nasıl değişir? Mesela Karaman'daki abimiz değiştiremiş. Komple sacı falan da çıkarmıştı. Ben gerek yok dedim ama işte o bilmeden çıkarmış. Şimdi keçe neden patlar ve nasıl değişir? Kafadaki boğaz keçesinden bahsediyorum. Kavramanın yan tarafındaki keçeden bahsediyorum. Nasıl patlar ve nasıl değişir? Neden patlar ve nasıl değişir? Bununla ilgili konuşacağım. Keçenin ölme sebebi, yani kısa süreli ölmüşse, hani adam almış makinayı 5-6 yıl sonra ölmüş, o normal bir şey. Ama eğer kısa süreli ölüyorsa 6 ayda 1 senede hani keçeden tekrar yağ kaçırıyoruz. Mesela Ataşehir'de, şimdi Ataşehir'e bir kıyma makinesi bıraktım. O da bizim iyi bir müşterimiz. Güzel güzel büyük bir lüks restoran. Bundan 6 ay 7 ay önce keçe değiştirmiştim. Adamı gittim orada değiştirdim. Hani orada değişecek yağ, keçe falan adamın yerinde değiştiriyoruz. Atölyeye götürmüyoruz ama 6 ay önce keçe değiştirmiştim. Ama Keçe yine patlamış. Keçe patladığı için dedim abi bu burada olacak bir şey değil. Ya şanzımanda bir problem var. Hani benim hiç aklıma gelmiyor zaten. Ya şanzımanda bir problem var ya da başka bir yerinde bir kavramada işte o keçeyi tutan yerlerde bir problem var. Bakmak lazım falan. Neyse makinayı sırtladık götürdük atölyeye. Tabii dişli de sıyırmış yani. Makine içine su alınca suyla çalışmış içindeki dişliler. İçinde kestamit dişli var böyle plastik, ben diğer videolarımda göstermişimdir. O sıyırmış. Mecburen götürdük atölyeye, işte söktük, tamir ettik, yaptık, çattık, kapattık. Makine su almış. Makinayı suyla yıkamışlar. Makinayı suyla ve sıcak suyla yıkadığınız için, şimdi makina sıcak suyla yıkandığı zaman o keçe plastik olduğu için sıcağı yiyor, genleşiyor, bir daha kapanıyor. Açılıyor, bir daha kapanıyor. O zaman içine su almaya başlıyor şanzıman. Şanzıman içine su aldığı zaman bu sefer başka yerlere zarar veriyor. Rulmanları bozuyor, keçeleri patlatıyor, yağın içine su karıştırıyor. Yani her yeri bozuyor. Ondan dolayı keçeyi, yani boğaz kısmını elimizden geldiğince eğer kasapsak bıçakla aynayı çıkaracağız. Makinenin üzerindeki bıçakla aynayı çıkaracağız. Bıçakla aynayı çıkardıktan sonra içinde helezon kalacak. Boğazın içinde top kalacak. Kasaplar top diyor genelde ona. Helezon kalacak, içindeki helezon kalacak. Kefen atılacak. Kefenle beraber o kefeni çalıştıracaksınız makineyi. Çalışınca o top içinde dönecek, dönecek, dönecek. Kefeni dışarı atacak. O sırada da zaten et gibi çevirdiği için o kefeni veya bezi, bez diyelim. Kefen, kasaplarda kefen var. Şeyde normal işte catering firmalarında falan bez oluyor. Bezi çıkardığı için onu tertemiz şekilde yapıyor. Onun için kesinlikle kıyma makinesinin boğazını suyla yıkamayalım. Adama söyledim, dedim sen bunu suyla yıkamışsın dedim. Evet dedi, ben dedi 15 senedir bu işteyim zaten, 15 seneden aşağı çalışan görmedim. Şeylerde böyle konuştuğumuz kişiler. 15 senedir dedi ben bu işi yapıyorum dedi ve işte 20 senedir yapıyorum. Ben ilk defa duyuyorum kıyma makinesi suyla yıkanmaz diye. Ya kardeşim bu da sonuçta bir makina, bir cihaz. Bunda içinde kontaktör var, ikiz buton var. Ondan sonra sensörleri var. Yani sen evdeki çamaşır makinanı, bulaşık makinanı hortum tutup yıkıyor musun? Yıkamıyorsun. Niye? Bozulur diye. Bu da onun gibi. Yani bu biraz daha dayanıklıdır evdeki makinalara göre. Ama sonuçta Bu da bir makinadır, bir cihazdır. Sen bunu hortumla su tutup yıkayamazsın. Genelde en fazla mutfakçılar yapıyor bu işi. Hortumu eline alıyor. Nereye gelse vuruyor, vuruyor. Yani bütün makinalara. Ben bütün makinalara bakıyorum zaten. İşte mikser olsun, zırh makinası olsun, hamur yoğurma olsun, soğan makinası, robot kap, hamur açma makinası. Yani bütün makinaların servisliğini yapıyorum. Spiral hamur yoğurma, kestart, yuvarla. Yani benim makina şeyim biz servis olarak biraz fazla bizimki. Yani herkes böyle yapmıyor. Yani kıyma makinesi servisi ayrı oluyor genelde İstanbul'da. İşte mikser servisi ayrı oluyor, spiral servisi ayrı oluyor. Ama biz öyle değiliz. Biz bütün makinalara bakıyoruz. Yani bir mutfağa girdiğim zaman bütün makineleri yapıp çıkıyoruz. Yani hepsinde deneyimimiz var, bilgimiz var Allah'a şükür. Onun için adam eline alıyor. Geçen işte ismi lazım değil, şeye gittim. Bir aşevine gittim. O da yeni açılmış bir aşevi. Çok da büyük bir aşevi. İçeride mesela benim yetkili servisli olduğum firmadan adam nereden baksanız 30-35 makine almış. 30-35 adet makine almış. İşte aşeve, işte 3 tane hamur yoğurma almış. Atıyorum 5 tane kıyma almış. İşte 4 tane zırh makinesi almış. Yani almış da almış adam. Ama makinenin hepsi sıfır. Makinenin hepsinin kurulumunu yapmıştım geçenlerde işte garantili diye. Geçen gittim. Mikser. Mikser dediğimiz zaman aklınıza küçük mikser gelmesin. Büyük, yani boyu 1,5 metre olan, 60 litrelik tenceresi olan planet mikserlerden bahsediyorum. Çok yani böyle kolu çekerek tencereyi havaya kaldırıyor, işte indiriyor, tencereyi çıkarıyorsunuz. Hani o makinede bir pasta yapıldığı zaman hani 200-300 kişilik pasta yapılıyor. Büyük makine. Neyse gittim. Makine yeni. Makine garantili. Makine 2 aylık, 2,5 aylık anca var yani. 3 ay da olabilir. 2,5-3 aylık makine. Makinenin kucağı kalkmıyor. Hani çekiyorsunuz, çekiyorsunuz. Kucak gelmiyor, yukarıya kalkmıyor. Neyse öndeki muhafaza saclarını söktüm. Makinanın o asansör kısmı, o kucağı yukarıya aşağıya kaldıran asansör kısmı var. Asansör bilyaları var onun içinde. O asansör bilyaları komple paslanmış. Dedim abi bunu suyla yıkamışsınız. Bak dedim bu garantiye girmez. Abi ne yapalım işte kadınlar yıkıyor, o yıkıyor. Ya olmaz kardeşim, yıkanmaz. Yani şimdi hortumu alıyor eline kadın, paydos edecek. Uğraşmamak için silmek yerine, silmek zor olur. Tutuyor hortumu.
Hurra her tarafına vuruyor makinenin. Makinenin içinde sürücü oluyor bazen. Ondan sonra elektronik malzeme sensörleri oluyor. Çünkü onlar hep sensörle çalışıyor. Kapağı kaldırdığın zaman duruyor, kapattığın zaman çalışıyor. Hani bunu da zaten devlet istiyor, Sağlık Bakanlığı istiyor bu işleri. Ondan dolayı sensörleri bozuluyor. Bu sefer diyor ki abi diyor sensör çok pahalıymış. Sensörsüz tak. Sensörsüz sensörü iptal ediyorum, düz bağlıyorum. Yani kapağı kaldırdığın zaman yine makine stop etmiyor. Çalışmaya devam ediyor. Çok başıma gelmiş. Bu sefer diyor ki abi diyor işte bilmem nereden ceza geldi bize, buna sensör tak. Yani onun için su tutmayalım. Kıyma makinesi de olsa, başka bir cihaz da olsa elimizden geldiğince silelim. Su tutmayalım. Su tuttuğumuz zaman makine bozulur. Makinanızda masraf çıkar. Makinanız paslanır. Makinanızın gövdesi çürür. Gövde çürüyor yani gövde. Yani artık şey değil. Makinanın gövdesi çürüyor. Bu sefer gövde de alamazsın ki. Zaten makine demek gövde demek. Ondan dolayı tutmayalım, su tutmayalım. Yıkayalım, temizleyelim. Ha, keçe değişimini söyleyeyim ben size. Keçe değişimi de şöyle oluyor. Makinanın alüminyum boğaz kısmını söküyoruz. Önce tepsiyi çıkarıyoruz. Kıyma makinesi üstündeki kıyma makinesi etrafında 5 veya 6 tane cıvatası olur. Cıvatayı söktükten sonra tepsiyi kaldırıyoruz. Tepsi geliyor zaten. Tepsiyi kaldırdıktan sonra tepsiyi koyuyoruz kenara. Eğer makinamız arı makinaysa o arkasında bir tane 8'lik somun oluyor. Boğazın tam arkasında. O 8'lik somunu söküyoruz. Alüminyum gövde kafayı alıyoruz. Arkada 6 tane cıvata çıkıyor. O 6 tane cıvatayı söktükten sonra, boğazın üstündeki 6 cıvatayı söktükten sonra, cıvatayı söktükten sonra zaten o kovan komple yere düşüyor. Kovan çıkıyor. Çıktıktan sonra bir tornavida yardımıyla o keçeyi çıkarıp yeni keçe takıyoruz. Ve keçeyi değiştirirken de muhakkak yağını da değiştiriyoruz. Yağını değiştirmemizin sebebi o içindeki yağ keçe değiştirirken dışarıya atar. O yağı boşaltacağız. Ondan sonra keçeyi sökeceğiz. Yeni keçeyi taktıktan sonra kafayı takacağız. Boğazı takacağız. Tepsiyi oturtturacağız. Sonra yağını koyacağız. Yağını koyduktan sonra makine kullanıma hazır. Bütün makinelerde aynı sistemdir. Ha, soğutmalı makinelerde biraz daha zordur. Kafadaki soğutma borularını sökmek gerekiyor. Eğer düz makine ise çok basit zaten. Düz makineyi sökmek yok. Kafada soğutma borusu yok, bir şey yok. Alüminyum işte boğazı çıkarıyoruz. Kovanı söküyoruz. Altı cıvatası var. İmbus cıvatadır. O imbus cıvataları söktükten sonra keçeleri değiştirip Yerine yeni keçeyi bir tornavida yardımıyla böyle kastırdığımız zaman zaten keçe çıkıyor yerinden. Keçeyi çıkardıktan sonra yeni keçeyi takıyoruz. Ondan sonra yağını tamamlıyoruz, kapatıyoruz makineyi. Eğer uzakta olan bir müşterimiz varsa, yani müşterimiz olması önemli değil. Uzakta olan bir takipçimiz varsa, bizi izleyen varsa, videolarımızı takip eden varsa, yapamayan varsa, yani ben buradan <laughs> Almanya aradı beni. Dişli değiştirimi, kıyma makinesi dişli değiştirimi. Nereden bulmuşsa numaramı bulmuş. Dedi ki abi böyle böyle, dedim abi dedim ara o zaman, WhatsApp'tan görüntülü konuşalım, ben sana yardımcı olayım dedim. O da yeni servislik açmış işte Almanya'da. Ondan sonra o da sağ olsun orada bir dostumuz oldu. Şey yaptık işte orada görüntülü olarak mikserde tamir ettik. Kıyma makinesi de adamlara tamir ettirdim. Ondan soğan makinesi de tamir ettirdim. Edirne'den aradı. Komutanımız aramıştı şeyden. Muş muydu, Ağrı mıydı? Bir yerden aramıştı işte komutanımız. Ona da patates soyma tamir ettirdim. Yani böyle eğer insanların elinden biraz bir tornavida anahtar tutuyorsa beni arayabilirler. Belki tamirci yoktur, belki bulamamışlar, belki fahiş fiyat vermişlerdir. Hani kıyma makinesi için çok fahiş fiyat verenler de olmuştur. Öyle adam var ki ben dişli değiştiriyorum. Adam çekiyor 8 bin lira, 10 bin lira bir dişli değiştirimine fiyat çeken var. Tamirci, yani bütün tamircileri de tenzih ederim ama öyle dükkanı olmayan, bizim gibi kurumsal bir firma, biz kurumsal bir firmayız. Vergi levhamız var, iki tane aracımız var. Dışarıda elemanlarımız var, işte servise çıkıyorlar, yapıyorlar, ediyorlar diye. Biz kurumsal bir firmayız. Kurumsal bir firma olmazsa hani böyle işte adamın bir arabası var, işte bir takım çantası var. Çıkıyor işte şey yapıyor. Mesela biz özel işte AVM'lere de çalışıyoruz. Ayrı yetkili servisliğimiz var. AVM'lerde yetkili servisliğimiz var. Holding'de çalışıyoruz mesela AVM'de. Holding'den işte fatura kesiyoruz, alıyoruz. Biz kurumsal bir firma olduk artık Allah'a şükür. Ama böyle kurumsal firma işte adam bugün uğrayacak, yarın kim bilir nerede, bilmiyor, etmiyor. Öyle fiyat çeken insanlar da var. Dikkat edelim. Ondan dolayı insanlar da işte şey yapıyor. Hani beni arıyorlar. Diyorlar ki işte İbrahim abi ve İbrahim Usta şey yapalım. İşte bize bir yardımcı ol. Mesela geçen Karaman'dan adam çok şey oldu. Böyle mahcup dedim abi mahcup olacak bir şey yok dedim. Ben sana dedim yardımcı olurum. Hatta ben akşama doğru bir daha aradım onu. Merak ettim. Dedim abi ne yaptın sen, halledebildin mi dedim. Ha dedi hallettik dedi abi, Allah razı olsun senden dedi. Yani böyle hani illa her şey para pul değil.
Para her türlü kazanıyorsun zaten. Para geliyor yani. Para önemli bir şey değil. Ama böyle insan bir dost ediyor. Adam muhakkak dedi Karaman'a gelirsen dedi çoluk çocuğunla bizim misafirimiz olacaksın dedim. Abi sağ ol, Allah razı olsun. Yani gelirsek uğrarız dedik. Hani öyle çok şey var mesela Antalya'ya gitsem Muş var, Antalya var, Balıkesir var. Nereye gitsem Allah'a şükür böyle yardımcı olduğumuz insanlar şey yapıyor bize. Hani kapılarını açıyorlar sağ olsun. Gidiyoruz bir çaylarını içiyoruz, şey yapıyoruz. Dediğim gibi yani böyle kafanıza takılan bir soru olursa, yapmak isterseniz, tamir etmek isterseniz arayıp sorabilirsiniz. Yardımcı oluruz. Hangi makine olursa olsun fark etmez. Hani kıyma olur, patates soyma olur, zırh olur. Büyük zırh makineleri var. Kasa şey yapıyor. Kebaplık çekiyor. Kebaplık. Kebap işte Adana, Urfa kebaplık çekiyor. Onunla olur. Hani fark etmez hangi makine olursa olsun arayabilirsiniz, yardımcı oluruz. Olmaz da yapamazsanız o parçayı gönderirsiniz bize. Biz tamir eder göndeririz size. Yani o da olur. Çünkü şeyden de Amasya'dan öyle bir adam makineyi parçalamış. Kıyma makinesini. Toplayamamış. Adam bana kolinin içine parça parça gönderdi. Bir de Yılmaz makinanın makine, yani Yılmaz makina markası. Biraz zor bir makina. Adama komple topladım. Tabii sadece iç aksamını gönderdi. İşte şanzımanını, motorunu, kolektörünü bunları gönderdi. İşte şanzıman dişlilerini, kavramasını böyle parça parça etmiş, toplayamamış. Dedim gönder abi dedim, toplarım dedim sana. Topladım, komple tek parça yaptım. Fişe kablosunu fişe taktım. Motor dönmeye başladı. Şanzıman tek parça oldu. Ondan sonra kolye koydum, adama sardım, gönderdim. Hani inan parça parası aldım sadece. İşte rulman mulman takmıştım, keçe takmıştım, ne kadar 1000 lira para mı istedim? Öyle bir şey istedim. Sadece parça parası dedim, hani sen işin görürsün dedim. Hani biz öyle şey değiliz. Hani şey olursa böyle yardımcı oluruz yani, böyle kafanıza takılan bir soru olursa, bir şey olursa biz yardımcı oluruz. Dediğim gibi herkese hayırlı işler. Herkesin Allah gönlüne göre versin. Herkes mutlu olsun. Dua ve selam ile inşallah.